Başı duman pare pare Yol ver dağlar yol ver bana Başı duman pare pare Yol ver dağlar yol ver bana Gönlüm gitmek ister yare Yol ver dağlar yol ver bana Yol ver dağlar, yol ver bana Ömrümün uzun yolu Kaçıp gitsem yâre doğru Gözlerim yaş dolu dolu Yol ver dağlar, yol ver bana Kaçıp gitsem yare doğru Yol ver dağlar yol ver bana